Lan vallahi çok oğlum çok konuşuyorum lan. Bir dakika bir dur lan, bir sus lan, bir sus lan. Şimdi ama Allah nasip ederse ben burada saygıdeğer parti başkanımıza, saygıdeğer ocak başkanımıza, emeği geçen bütün görevli arkadaşlarıma ve ayrıca Yıldızdoğan.com'un daimi üyesi Ali Canpolat kardeşime ve değerli, valla değerli anası, anam, bacım kurban olayım. Bir güzel içli köfte yapmış ki lan keşke demeseydim, ağzınızda çeker şimdi ağzınızda sulanır. Neyse Allah razı olsun emeğe geçenden. Misafirperverlik bu kadar olur. Karşılama bu kadar olur. Vallahi biz mahcup olduk. Dolayısıyla he? Velhasıl kelam, şimdi bizden önce Sefai Hocam program yaptı. Bir anımı anlatmak istiyorum. Eğer müsaade ederseniz, müsaade ederseniz, müsaade ederseniz, tamam. Şimdi tabii biz Allah'a binlerce şükür yaş 40, ülkücü olmak için gecemizi gündüzümüze katmış, bu memleketi, memleketin yanında dünyanın bütün ülkelerini, nerede Allah'ına, vatanına, bayrağına, milletine, devletine bağlı olan nerede bir Türk var ise biz oradayız. Biz Kanada'da bu kardeşlerimle işte gittikten sonra Toronto'da en güzel merkezinde, en güzel caddesinde 3. katta ışıklı levhalı Toronto Kanada Ülkü Ocakları yazısını gördükten sonra caddenin karşısına geçtik. Vallahi o kar yağarken biz gözlerimizi tutamadık. Dünyanın öbür ucunda.